Arkadaşlar günaydın. Bugün size böyle baklava tepsimle günaydın diyeyim dedim. Bunlar güneşlensin diye buraya koyuyorum. İlk dün koydum, bir de bugün koyuyorum arkadaşlar. Ee, şöyle karar verdim. Hava güzel, güneşli. Ee, sukulentlerim dedim köklenirken e, güneşte tabii ki bunlar çabucak patlıyorlar, kökleniyorlar. Ee, köklenenleri hemen mesela köklenmeye başlamış diyelim. Biraz daha güneş görsün, köklensin. Saksının dedim üzerine koyayım. Burada köklensin, ben bunları tek tek takip edeyim diye düşündüm. Köklenenler oluyor. Evet, hemen koyuyorum. Tabii ki bir günde iki günde olmuyor. Bu burada on beş gündür burada bekliyor. dört tane köklenmişti henüz. Onları koydum ben. Örneğin şöyle bir tane herhalde köklenecek gibi var şöyle bu türden. Yani bunları ben köklendikçe yerlerine koyacağım. Ama köklenmeleri öyle basit bir iş değil arkadaşlar. Sukulentlerin büyümesi basit bir iş değil. Ee, o kadar uzun süreç alıyor ki. Örneğin insanlar diyorlar ki işte bize şundan gönder, bundan gönder. Hani e, sağ olsunlar takipçilerim. Şunlar iki el büyüklüğünde arkadaşlar. İnanın bunların büyümesi dört yıl aldı. Ve bundan çok fazla vardı. Ben, bende belki iki yüz tane vardı. Ben onları mecburen satmak zorunda kaldım. Ve gerçekten çok uygun fiyata verdim. Bugün arkadaşlar kahvaltıda bu arkadaşlar var. Biz bunları yiyeceğiz. Ben hem kahvaltıyı hazırlarken hem de e, aslında bu video sonradan gelmiş olacak. Ama arkadaşlar gündemimizdeki tatilden bahsetmek istiyorum. E, benim sadece büyük kızım haftanın iki günü gidiyordu. E, ama kalan dört günde dershaneye gidiyordu arkadaşlar. Okullar tekrardan kapatıldı. E, zannedersem koronavirüs vakaları çoğalmaya başladı. Arkadaşlar düşünün, insanlık ölüyor ya ve şu anda insanlığın D N A'sının değiştirilmesinden bahsediliyor bu aşılarla. Ee, diyorum ki insanlığın sonu nereye gidiyor? Rabbim bizi ahir zamana koymasın arkadaşlar. Ahir zaman, Rabbim bize ahir zaman fitnelerinden korusun. Ee, gerçekten yani insan böyle durup şaşıp kalıyor dünyanın geldiği hale. Ya sadece Türkiye değil arkadaşlar. Yani resmen bir böyle sinemalas-, simülasyon diyemedim. Ee, olayı olur ya böyle sadece sanal alemde işte, e, Çok da gerçekçi olmayan filmler vardır. Yemin ederim bazen durup düşündüğümde kendimi öyle hissediyorum. Bu gerçek değil. Hiçbir gerçekliği yok. Ee, ve biz bir filmdeyiz gibi geliyor inanın. Yani bir bunu on yıl önce deselerdi yemin ederim gülerdim. Ama dünyanın geldiği hale bakın arkadaşlar. Ve dünyanın kaderiyle iki üç zengin Amerikalı oynuyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Yani çocuklarımızın geldiği hale bakın. Gençlerin zavallı. Yani herkes gerçekten ve ben artık gerçekten bu e, gidişattan ürkmeye başladım. Bunu tabii ki ümitsiz olarak söylemiyorum. Müslümanın sonu tabii ki ölümü de hayır, kalsa da hayır. Ama arkadaşlar yani Rabbim imandan ayırmasın. Rabbim imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Tek korktuğum bu. Rabbim evlatlarımıza da iman, Kur'an nasip etsin. Bize de iman, Kur'an nasip etsin. Sevdiklerimize de sizlere de arkadaşlar. Benim korktuğum gerçekten bu. Bunun dışında ama yani e, koronavirüsü düşünün, bir sabun yok edebiliyor. Ellerinizi güzel yıkayın, dezenfektanla ölüyor. Ya dezenfektanla ölen bir koronavirüs e, ilacı nasıl bulunamıyor arkadaşlar? Yani sabunun öldürdüğü, sabunun öldürdüğünü biliniyor. Peki sabunun öldürdüğü bu virüs e, nasıl ilacı bulunamıyor? Yani nasıl insanlığı bu kadar tehdit edebiliyor? İnanın ölümlere ben şaşırmıyorum. Benim şaşırdığım insanlığı böyle içeriye tıkmış olması arkadaşlar. Çok şaşırıyorum. Gerçekten çok şaşırıyorum. Yani böyle bir şey bu insanlığın başına nasıl geldi diye hayretler içerisinde bakıyorum. Rabbim sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Rabbim inşallah bu işe de yani öyle bir şeyle dur der ki dur desin. Bu insanlığın, bu yani insanların sonu ne? Kabe açık değil.
Ee, yani Kabe'ler kapalı. Ondan sonra geçen sene biliyorsunuz camiler kapalı, cuma namazı yok. Ondan sonra büyük ihtimalle başka dinlerin e, yerleri de kapalıdır. Yani her ne kadar biz onların dinini inanmıyor olsak da onlarınkisi de kapalıdır. Arkadaşlar şöyle suyunu koydum, kaymaya, kaynamaya başladı. Ee, bu yani şöyle suyu yüzünün altında olacak ve bu suyu çektiğinde ben bunu ezeceğim. Birazını kahvaltıda kullanacağım. Birazını da börek yapacağım arkadaşlar. İnşallah bunları size aşama aşama göstereceğim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar bulaşıklar, ben yattıktan sonraki olan bulaşıklar, makineyi açmıştım. Makineyi çıkartacağım ve e, bulaşıkları atacağım o pişene kadar. Kahvaltıyı yaptıktan sonra da börekleri hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle ben bunları gruplayayım. Şöyle arkadaşlar biraz karışık atmışız. Ama benim makinem güzel yıkar. Yani deterjanımdan mı bilmiyorum ama güzel yıkıyor. Deterjanda daha önce göstermiştim. Fairy kullanıyordum. Bu da şöyle yemek takımının. Şunlar arkadaşlar fincan altlıklarıydı. Fincanları hep kırıldı. Biliyorsunuz fincanların hemen kulpları kırılıveriyor. Sonrasında ben onları böyle e, kahvaltıya servis almaya kullandım. Mesela şu kısma hemen iki tane peynir, iki tane zeytin, şu domates, börek alacaksa börek. Bu şekilde e, çocuklarla kahvaltı yaptığımız zaman arkadaşlar, yani böyle tabii ki şey olmaz, misafire değil de çocuklarla kahvaltıda onu kahvaltılık olarak kullanıyorum. Ha, bu benim bu benim diğer yemek takımım. Bu eskiden çok meşhur bir yemek takımıydı. Herkeste vardır büyük ihtimalle bundan. Ama bakın yıllardır hiçbir şey olmadı. Bu Karaca'nın, bu da Gürel porselenindi. Bunları ben yerleştireyim arkadaşlar.
Bir de e, kahvaltıda eğer çok fazla bir şey varsa şöyle e, renkli tabaklarımız var arkadaşlar. Bu her renk bir tabak. Bunu ben altı tanesini on liraya almıştım pazardan. Artık yıkana yıkana şu iç kısımlar döküldü bir buçuk iki senedir ama hala on T L ve çok güzeller. Bunun her rengi var ve böyle uçuk renklerde. Bunu da kahvaltıda kullanıyorum. Böyle arkadaşlar, ben işlerimi bitireyim. İnşallah börek yapım aşamasında dönmüş olacağım. Arkadaşlar bu benim bitkilerimin e, yapraklarını böyle nemlendirmek için kullandığım bir fısfıstı. Fakat şu anda bunu ne için kullanacağız? Aslında bu kuaförlerin kullandığı bir böyle sprey de. Bunu şimdi ne için kullanacağız biliyor musunuz? Bitkilerimin üzerinde küçük küçük sinekler gördüm. O sinekleri öldürmek için kullanacağız. Şimdi buna koyacağımız malzemeyi. Arkadaşlar buna ben şöyle Arap sabunu koydum. Bende misin Arap sabunu vardı ve ben misin Arap sabununu koydum. Şöyle kapağını da kapatalım. Ee, ve onlar ölene kadar arkadaşlar bunu bunun üzerine pıslatacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu banyo viksinden şuralara gelmişken sıkayım. Lavaboyu güzelce yıkayayım diye düşündüm. Şu ucunda da şunun şu kadar kalmasını hiç sevmiyorum. Ee, niyeyse geriye püskürtüyor burayı ama orayı silip alıyorum artık. Şöyle arkadaşlar buraları güzelce şu bakın şu sarı yerleri falan harika yapıyor. Sabahtan e, diğer banyo viksiyle lavaboları, diğer tuvaletleri falan yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Burayı da bununla şimdi hazır yapayım. Neyle yapıyorum arkadaşlar? Benim şöyle bir fırçam var. Şöyle bir fırçam var. Onunla şöyle ovalıyorum. Biraz sert bir fırça. İçine deterjan doldurmak gerekiyor. İçine deterjan doldurarak da kullandım. Ama bu şekilde de gayet kullanışlı. Ama ben bu banyo köpüklerine arkadaşlar, temizlik köpüklerine bayıldım. Bundan sonra bunun türlerini araştıracağım ve onlardan alacağım. Çok pratik. Biraz keskin. Mesela şu an elimin şurasına değdi ya. Burayı e, yaktığını hissediyorum. Ama şöyle biraz ben kamera kullandığım için dikkat edemiyorum. Dikkatli kullanılarak yapılabilir yani. Şöyle Biraz beklesin. Biraz bekledikten sonra durulayacağım. Ben tabii ki kapatayım kamerayı. Etraflıca bir güzelce ovalayayım. Ben sadece göstermek istedim arkadaşlar. Ondan sonra inşallah gideyim şu e, bitki bitlerimi halledeyim. Arkadaşlar bakın, e, henüz kurulamadım. Kurulamayacağım. Kendi kendine kurusun. Pırıl pırıl yapıyor ya. Gerçekten böyle bir şey yok. O yüzden e, mutlaka alın. Yani burada kamerada göründüğünden çok daha ışıl ışıl. İlk günkü gibi yapıyor ya. Sanki e, lavabolar yani biz taşındığımız zamanki gibi. O yüzden mutlaka ben bu temizlik maddesinden Silifbeng'in bu köpüğünden mutlaka alın derim. Çünkü şu altlarını falan da yaptım arkadaşlar. Harika oldu. Ee, ben çok beğendim. Bundan sonra kesinlikle kullanacağım temizlik maddelerinden bir tanesi. Şimdi biz bunumuzu alalım ve bakın burada evi süpürüyordum ve evi, evi süpürürken arkadaşlar e, ben bitkimdeki şöyle böceklenmeleri gördüm. Bakın şunda şu pembe var ya, o pembenin üzerinde ve onun gerisindekinde o kadar çok var ki arkadaşlar. Şimdi ben hepsine bunların sprey yapacağım. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu kısımlara, bunlara da yapayım. Ne olur ne olmaz. Çünkü bir tanesinde diye çıkıyor. Hepsini sarabiliyor. Ya şu köşedekilerde çok var arkadaşlar. Şu köşedekilerde çok fazla nemli kaldığı zamanda olmuştu. Bu şekilde yarın da yaparım. Yarın da yaparım inşallah tamamen geçer arkadaşlar. Yani çok üzülüyorum. Bitkilerimin böyle bitlenmesine çok üzülüyorum. Bu bit değil de arkadaşlar. Yani şey, ne diyorlar ona? Bakın şuna da buraya getirdim ya ben, şuna da vurmuş. Bakın.
Arkadaşlar şöyle yapraklarımı şimdilik içeri aldım. Çünkü balkon temizliğimiz var. Şöyle arkadaşlar bu güzellikleri de şimdilik içeri aldım. Bakar mısınız bunlardaki güzelliklere? Bunlar alıcılarını bekliyorlar arkadaşlar. Şöyle e, balkonu yıkamaya başladım. Düzeltmeye başladım. Fakat sonradan aklıma geldi video çekeyim diye. Halbuki sukulent kanalında videoyu yaparken e, video çektim sukulent kanalına. Biliyorsunuz sukulent kanalına video çektiğimizde bizim bu balkonun çok ciddi bir temizlik ihtiyacı oluyor. Şimdi arkadaşlar saksıları böyle yan yan koymak istedim. Şu şekilde koyayım dedim. Bilmiyorum nasıl olacak. Şu küçükleri dedim. Ee, bu tarafa koyayım ama bu olmadı böyle. Ben şimdi arkadaşlar biraz şöyle yapayım. Ondan sonra size göstereceğim son halini. Şöyle koymuştum. Ee, böyle biraz tehlikeli olabileceğini düşündüm. Diğer şekilde bir deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar balkonu yıkadım. Şöyle ve arkadaşlar mutluluğun mutluluğun videoya vurmuş hali. Şöyle bakar mısınız? Bakın. Şimdi e, yağmur bekleyeceğim. Kendim sulamayacağım arkadaşlar. Ektikten sonra da sulamadım. E, yani bayağıdır sulamıyorum ama çok yağmura maruz kaldı. Şu saksı ve şu saksı arkadaşlar. Artık kök çürümesinden korkmaya başlamıştım. Çok şükür Rabbimin güzel güzel işleri, e, yağmur durdu. iki üç gün yani e, hiç durmadan yağdı. Fakat sonrasında yağmur durdu. Yağmur durduktan sonra arkadaşlar bebekler iyice bir kuvvetlendi böyle. Bakın bebekler iyice bir böyle ele gelir hale geldi. Bakın çok güzelleşti. Ee, böyle olduktan sonra artık korku yok. Yani tabii ki çürür. Tabii ki insanlar ölüyor arkadaşlar. İnsanlar ölüyor. Sürekli anonslar yapılıyor. Bakın yani evinizden çıkmayın şöyle böyle diye sürekli anonslar yapılıyor. Benim size tavsiyem böyle bitkiler edinin arkadaşlar. Böyle bebekler edinin. Sonra evinizde onlarla vakit geçirin. Şu süreçler atlatılana kadar çıkmayın.
Ee, inanın bitki evir devir etmekten vaktiniz bile kalmayacak. İnanın ben hiçbir şey izlemeye bile vaktim olmuyor, biliyor musunuz? YouTube'dan işte böyle hoşuma giden birkaç yer var, oralara bakıyorum. Onun dışında bakın arkadaşlar, şuralardan bebekler. Bu bebeği görmek bile benim için çok büyük bir mutluluk. Bakın keşke telefonum tam odaklayan bir telefon olsa. Şöyle bakın, buradan bebek çıkmış. Ondan sonra bakın şuralar bebek dolu. Bakın. Ondan sonra kendinize böyle bitkiler edinin arkadaşlar. Onların büyümesini seyredin. İnanın bir çocuğun büyümesini seyretmekle eşdeğer güzellikte. Ben bu e, çiçeklerdeki zevki arkadaşlar bir çocuklarım büyürken, çocuklarımı seyrederken almıştım. Yemin ediyorum bir de bu sukulentleri seyrederken bakın bu pembe ama bu yeşil. Böyle arkadaşlar. Ee, şu saksıyı da biliyor musunuz hiç ektim ekeli sulamadım. Yani çok karışıktı, işte kompost doluydu, bilmem neydi falan. Ee, bunu hiç sulamadım. Buna yağmur suyu da isabet etmedi. Şu anki yağmur suyunun altında bunu bırakacağım. Burada e, büyük ihtimalle üstünü örtsem örtsem şunun örterim. Yağmur yağıp da doldurmasın diye. Bir de şunun örterim diye düşünüyorum. Onların dışında arkadaşlar yağmur yağdığında diğerlerinin e, sulanması lazım. Bakın şu benim özel türüm. E, birkaç gün güneşte kaldı. Sapları kızarmaya başlamış. Daha bir güzelleşmiş. Böyle arkadaşlar bakın. Yani çok güzeller arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller. Mübarek ezanlar okunuyor. Rabbim mübarek ezanların yüzü suyu hürmetine ya Rabbi. Dünyadaki, ülkemizdeki, Müslümanların üstündeki, insanlığın üstündeki bu belayı kaldır ya Rabbi. Herkesi evine, barkına, çoluğuna, çocuğuna sağ selamet ulaştır. Hiçbir evladı anasız babasız, hiçbir anayı babayı da evlatsız koyma ya Rabbi.
Allahümme Rabbe hazihi tamme ve selatil gaime ati Muhammedin illezi vel vasilete ve derecete rafiya ve basu makamen mahmuden illezi vaadde inneke la tuflil miat. Hoşçakalın arkadaşlar.